Hadi yürü yürü.
Ya vallahi düşünemedim.
Tamam kes. Hastanede hemen ilaç veriyorlar böyle durumda. İğne de yapıyorlar. Kim tecavüzcüsünün çocuğunu doğurabilir ki?
Menekşe.
Bırak şimdi. Uzatma.
Niye ağladı Menekşe abla?
Yok bir şey yavrum. Hadi, hadi sen uslu uslu oyna. Al, al bunu da.
Geçti ninem. Geçti güzel kızım. Düşünme artık o günleri. Geçti kuzum. Yarın gideceksin değil mi doktoruna? Aman aksat. Aman benim kızım. Canım.
Al işte. Sana yeni bir hayat. Al işte. Al işte.
Evde görüşürüz.
Sen nereye?
İşim var. Bana bak, Menekşe'yi anlatmak yok ha.
Ya tamam, kaç kere söyleyeceksin?
Sen bu arabayla git.
Peki efendim.
Abi yetiştirebilecek miyiz?
Yetiştireceğiz.
Makbuz da keseceksin ha.
Tamam tamam. Şimdi bu Kayseri'nin mallarını göndereyim de.
Hakkı bir tane daha ver ayrına.
Tabii abi.
İrsaliye makbuzu kestin değil mi abi?
Kestim kestim. Tutmam. İyi diyeceğim, bu Sivas'taki firma çok değil mi? Ödemeleri de çok güzel, çok güzel. Bunların malları
Yok abi gecikmez, merak etme.
Buyur abi.
Sağ ol.
Abi telefonunu kullanabilir miyim? Bir yere aramam lazım da.
Al kullan.
Az konuşacağım, yurt içi merak etme.
Amma yaptın. Konuş ya.
Allah razı olsun abi.
Abi.
Bizim biraderin oğlu gelecek ki.
He.
Burada
Şu havas işler var ya.
Sağ ol abi. Sağ ol. Doğru diyorsun be abi.
Abi arayacak, merak etme.
Sağ olasın abim.
Eyvallah.
Söylemiştim değil mi? Bir gün bildiklerimi öğrenmek için bana yalvaracağını söylemiştim.
Zeynep, bak. Çok sinirliyim. Tamam mı? Çok öfkeliyim. Çok zor şeyler yaşıyorum. Hayatımın en zor günlerini yaşıyorum. Anladın mı? Tadını çıkartacak zaman değil. Senden pazarlık etmeye gelmedim buraya. Oyun oynamak için zamanım yok. Ne biliyorsan anlatacaksın bana. Ne biliyorsan. Mithat'ın söylediği doğru mu? Mithat Ateş babam mı gerçekten benim?
Evet. Evet, öz baba.
Semih Ayrancı'nın sim kartı incelemeye alındı mı?
Döküm çıkarılıyor komiserim. Birazdan hazır olacak.
Karttaki bütün numaraları görüşme yoğunluğuna göre listeleyip bana getirin.
Baş üstüne komiserim. Amirim, bu arada şu adam kapıdaki bir saattir sizi bekliyor.
Kimmiş? Ne istiyormuş?
Özel görüşeceğim diyor.
Gelsin bakalım. Şu kartı bir telefona takın getirin. Bakalım kimler arayıp soracak.
Baş üstüne. Buyurun.
Sağ ol. İyi günler.
Buyurun. Evet, ne istiyorsunuz?
Komiserim ben Emine Değirmen'in kocasıyım.
Dosyadaki bilgilerin sağlamasını yapmak için gittim Bosna'ya.
Peki sen... Canım.
Ne haber Halil?
İyiyim bir tanem, sen?
Ben de iyiyim, oturuyoruz öyle. Neredesin sen, şirkette misin?
Yok, dışarıdayım şu an. Zeynep'le birlikteyim işte. Bir şey konuşuyoruz.
Zeynep'le mi? Ne işin var onunla?
Canım gelince anlatacağım.
Halil ne oluyor? Yine niye çıktı o piyasaya?
Ya Menekşe önemli bir konu var. Onu konuşuyoruz. Gelince anlatacağım. Merak etme. Tamam mı? Ha?
Merakla bekleyeceğim.
Tamam canım. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz.
Evet.
Rakamların izini sürdüm.
Ya lafı uzatma Zeynep. Adam gibi anlat. Ne buldun?
37.143.